Merhaba arkadaşlar. Lexmark Cx522'de diagnostik moda girme. Yazıcı kapalı iken 3 ve 6 tuşlarına basılı tutuyoruz. Power tuşuna basıyoruz. 3 ve 6 basılı kalacak. Diagnostik mod firmware yazılımının altında çıktı, göründü. Saymaya başladığı noktada bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bu menüye 2 ve 6 ile de girebiliyoruz. Biraz fark var aralarında. 2 ve 6 ile girdiğimiz konfigürasyon menü burada bir hata olduğu zaman işlem yapma yetkisi vermiyor. Diagnostik modun avantajı burada ön plana çıkıyor. Burada işlem yapabiliyorsunuz. Yazıcı resetleme işlemini de burada yapabiliyorsunuz. Çıktı kalitesi testlerini alabiliyorsunuz. Motor testlerini yapabiliyorsunuz. Aldığınız bu renkli çıktılardan renkleri tek tek verdiği için hangi developer ünitesinde problem var bunun tespitini yapmanız çok daha kolay olacak.
Arkadaşlar motorları tek tek test edebiliyorsunuz. Fanı test edebiliyorsunuz. Sırasıyla hepsini düğmeye bastıkça çalışıp çalışmadığı belli oluyor. Yazıcı 142.82 hatasına düştü. Buna istinaden makineyi resetlemem gerekti. Fakat 2 ve 6'dan girdiğim zaman konfigürasyon menüde bu resetleme işlemi olmadı. 3 ve 6 diagnostik moddan girince buradan resetleme imkanım oldu. Bu şekilde geniş bir menü elinizin altında. Aynı zamanda 2 ve 6'da yaptığınız resetlemeleri, değiştirdiğiniz parçaları, fuzer kitini vesaire resetlediğiniz parçaları burada da resetleyebiliyorsunuz. Ayrıca yazıcıyı tamamen sıfırlama imkanına da sahipsiniz burada. Ben rastgele menülere girdim. Bazı işlemler yaptım. Hani görülmesi açısından burada ihtiyacınıza istinaden kullanmanız gereken ne varsa kullanabilirsiniz.